Yani AK Parti ayağına sıkmasın. Herkes haddini bilecek. AK Parti'ye bir oyun bile haram olsun dedi. Biz onları oraya götürdük. 15 senedir arkalarından dua ediyoruz. Efendim oraya gönderdiğimiz adamlar bizim dergahlarımızın boynunu büküp bırakacaksa, biz oraya sizi gönderdik, bizim haklarımızı savunun. Benim seven, bizim ihvanım olan bir kardeşimin oyu bile AK Parti haram olsun. Üçüncü bir niyetimiz var bizim. Efendim idareciler ecik ecik dırıttı. Efendim bu Alevilerin efendim dergahlarını, cemevlerini açacaklarmış. Onlara statü vereceklermiş. Bizim dergahlarımız da yine böyle efendim tedirginlik içinde kalacakmış. Allah onlara akıl fikir versin diye. Bu niyetle efendim zikrimizi yapalım. Efendim yani AK Parti ayağına sıkmasın yani. Vallahi ben aradım böyle Muzaffer Külcü'yü, Salim Uslu'yu, Nurettin Nebati bildiğimiz adamları aradık. Dedim eğer siz böyle bir şey yaparsanız sizin adınıza konuşuyorum. Benim için efendim her yer dümdüz, bir sorunum yok ama ümmeti Muhammed için, sizin için, gençlik için, bu gençliğin Allah ve Resulü muhabbeti aşkıyla yetişmesi için yani risk ve yük olarak konuşuyorum. Eğer bu şekilde bir hareket yaparsanız benim bundan sonra AK Parti'ye bir oyun bile haram olsun dedim. Ve bundan sonra efendim eğer cemevlerini açacaksın, dergahların önünü kapayacaksın, dedelere maaş bağlayacaksın, efendim bizim dergahlarımızı da böyle boynu bükük bırakacaksın. Eğer böyleyse bizi duysunlar, duyuralım. Efendim eğer böyleyse bundan sonra benim bir oyum, benim seven, bizim ihvanım olan bir kardeşimin oyu bile AK Parti haram olsun.
Eğer böyleyse biz onları oraya götürdük, 15 senedir arkalarından dua ediyoruz. Ümmeti Muhammed'in sıhhat selameti için, bu kardeşlerimizin dik durması için, efendim elleri gönülleri darlanmaması için 15 senedir, belki 30 senedir İbrahim İpek Efendim'in zamanından beri, belki 100 senedir bu ümmet, bu dava, bu hizmet için çalışıyor. Efendim oraya gönderdiğimiz adamlar bizim dergahlarımızın boynunu büküp bırakacaksa, Alevi dergahlarını açıp da efendim orada DHKPC'ye, TKPML'ye, şuna buna adam yetiştirecek yerleri açıp bizim dergahlarımızın boynunu bükeceklerse bundan sonra bir oyumuz bile haram olsun bunlar. Bu kadar konuşuyorum. Bütün siyasilere, bütün meşayihe de, abilere de duyuruyorum. Herkes bildiğine, tanıdığına haber etsin, haber versin. Eğer bu şekliyle bu kanunu çıkaracaklar ve bizim boynumuzu böyle bükeceklerse belediyeler onlara yer gösterecekmiş, efendim bütçeden para verecekmiş, dedeleri maaşa bağlayacaklarmış, mış da mış. Bizim dergahlarımızda böyle boynu bükük kalacakmış. Yani bundan sonra efendim kendileri bilir. Bugünkü zikrimizi de, yani biz bu zikrimizi de inşallah akıl ve basiretleri için, efendim böyle bir yanlışa düşmemeleri için bu niyetle de yapalım. Allah'ın önümüzde bu sıkıntıları kaldırsın, onlara akıl fikir versin yani. Evet, bu Berat gecesinin hatırına Cenab-ı Hak yanlışa düşmekten onları bizleri korusun, muhafaza eylesin. Yani efendim şimdi basına yayın ufaktan efendim böyle haber yapıyorlar. Bakalım nabız yok diyorlar. Sünniler, meşayih ne diyecek? Ha, son sözümüzü de söylüyoruz işte. Eğer böyle bir şey yaparsanız bir daha Fatih Efendi ve İhvan'ın oyu size haram olsun. Verecek adamın da yolu açık olsun. Ben İhvan'ıma müsaade ederim yani. Ama benim gönlüm buna razı olmaz yani. O yüzden herkes haddini bilecek. Biz oraya sizi gönderdik. Bizim haklarımızı savunun. Bizim dergahlarımızın önünü açın diye. Efendim Alevi'ye şuna buna size oy vermeyecek adamlara, sizin arkanızdan kuyu kazacak adamlara, efendim ben 76 milyonun efendim başbakanıyım deyip de bir takım haklar tanırsan ve buradaki adamın da başına basar, sırtına basıp o işi yaparsan biz hakkımızı size helal etmiyoruz kardeşim. O yüzden bugünkü bu zikrimizi de bu niyetle yapalım. Allah basiret versin, akıl fikir versin ve bir an evvel bu hatalarından dönsünler ve hepimizi kucaklayarak, biz bir şey demiyoruz, onları da yapsınlar. Cehaletten kurtulsun, işin özünü öğrensinler. İran'a gidip de efendim Şia'nın kucağına düşmesinler. O dergahlar da açılsın, bu da açılsın kardeşim. Biz haset etmiyoruz. Bunlar da yapılsın ama yani bize rağmen bizi bastırarak birilerine yol açmaya biz gönlümüz razı değildir. Ve sözümüzde söyledik, tekrara gerek yok. Dolayısıyla kardeşlerim inşallah Cenab-ı Hak bu zikrimizin üçüncü niyeti de bu olsun. Efendim bütün dergahlarımızın önü açılsın. Efendim bütün sıkıntılar kalksın. Efendim tedirginlik olmadan bu gençlik Allah'ın aşkıyla, zikriyle, muhabbetiyle yetişsin.
Dolayısıyla bu minval üzere inşallah Allah'ın da o efendim idareci akıl basiret versin ve kendisinin efendime dua eden insanların bedduasını, husumetini üzerlerine çekmesinler inşallah. Diyoruz aşk ocağında hu çeker de yerde kalmaz ahımız diyoruz. Meşayihi gücendirerek efendim hele bu adamlar da efendim berat ehli, eğer Hira mağarasının ehli ise, vazifeli memurlar ise şunların şöyle boynunun bükülmeleri onların alt üst olmasına vesile olur. Yani meşayihin şöyle gönlünün dönmesi alt üst olmalarına vesile olur. Bak bu efendim Gezi Park olaylarını önce arkadaşlara yakın çevreme rüyamı anlattım. Şeyden Boğaz Köprüsü'nün üzerinde insanlar toplanmış, onlara bir istikamet veriyorum. Böyle rampaya Taksim'e doğru yürüyorlar yani. O arada köprünün böyle birleşme yerleri böyle trak trak etti, bir oynadı. Oynamasıyla beraber Tayyip Bey böyle kafasını bana çevirdi. Bizden geldiğini anladı yani. Efendim ondan sonra bilmiyorum ne oldu ne olacak. Yani meşayih incitmek bunlara hayıra vesile olmaz yani. Bu ordu bizim manevi hükümetimiz 1400 sene önce kurulmuş. Onların yapmış olduğu piyonluktur. Böyle efendim tiyatro oynarlar. Efendim meşayih asıl arkada Allah Resulü Ruhu Seyyid-i Enam'ın tasarrufu vardır. Kutbul Aktab'ın efendim manevi erlerin tasarrufu vardır. Eğer bu tasarruf olmasa onlar bu arada ayakta duramazlar yani. Dolayısıyla akıllarını başlarına alsınlar. Nereden ne geleceğini düşünsünler. Yanlış hareketlerinden dönsünler. Bu dergahların önünü açmak demek, İslam'ı diriltmek, kıyam ettirmek demektir. Efendim bu dergahların önünü kapamak demek, efendim İslam'ı berbat etmek, İslam'ın akidesini, İslam'ın efendim muhabbetini, yakınlık ve kurbiyetini ortadan kaldırmak, efendim İslam'ın seviye ve şeciyesini düşürerek yiyicilere, götürücülere, hırsızlara, arsızlara İslami kisve giydirmek demektir. İslam'ın ruhu bu dergahlarda alınır. Burada fedai can edecek adam yetişir. Efendim yarın öbür günü kıyam olduğu zaman, efendim Emir el Müminin yürüyün dediği zaman onlar arkalarında bir tane adam bulamaz ama bizim dergahlarımız onların imdadına yetişir. Ve buradan yetişecek gençler bu işi yapar. Dolayısıyla tekrar ediyoruz, inşallah bu gece hatırına Cenab-ı Hak efendim bütün sıkıntıları defref eylesin. Suriye'deki kardeşlerimize kurtuluş, felah nasip eylesin. Cenab-ı Hak hayırlı gönül muratlarımızı hasıl eylesin. Ve inşallah, inşallah efendim bu sıkıntılar da kalksın. İdarecilerimize Cenab-ı Hak basiret nasip eylesin. Yani 2013'te efendim Dünya Savaşı çıkacak diye zaten diyorlar. Efendim bu arada da bari bizim işimiz karışmasın, işimiz karışmasın. Ondan sonra efendim ondan sonra da bakalım ne olacak yani. Dolayısıyla Cenab-ı Hak inşallah bu gecenin hatırına Cenab-ı Hak bu milleti harpten, darptan, efendim savaştan uzak tutsun inşallah.
İnşallah savaşa girmeyeceğiz ama ayaklarını denk alsınlar. Efendim ekonomik kriz şu bu, efendim önümüzde mukadder. Buna da hazırlıklı olsunlar. Dikkat etsinler, meşayi gücendirmesinler. Bu kadar söylüyoruz. Allah Celle.